Ben bundan yiyeceğim, evet.
Biz köy insanıyız. Bilmeyiz öyle poğaçadır, simittir.
Yani bunların içinde zararlı bir şey var mı? Ketçap, mayonez.
Hayır, kesinlikle.
Her şey doğal abi.
Oo, çaylara bak.
Gazete,
Odun ateşinde. Keçi peynirli.
Değişik yerleri görüyoruz. Farklı yerleri keşfediyoruz biz de onların sayesinde.
Evet.
Sürekli evde oturulmaz ki yani.
Yani.
İnsan bunalıma girer, depresyona girer yani.
Evet.
Çukurkeşme'ye ineceğiz. 12 kilometre falan yürüyüş yapacağız.
13 kilometre yürünecek.
Tabii.
Grup Adana'dasınız.
Adanalıyız biz. Allah'ın adamıyız.
Dağlarımız dağlarla çevrili. Böyle bir açık sera deriz yani biz buna.
Peki. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Mersin'in Yenişehir ilçesine bağlı Değirmençay köyünden sesleniyorum. Video yayınlıyorum. Burada bir inşaatımız var. O devam ediyor, ev inşaatımız. Köyde birkaç tane kahve var. Birkaç derken sanırım iki tane kahve var. Ben sürekli geldiğim bir kahve var. Bir kadın arkadaş çalıştırıyor orayı. Bugün pazar. Gelip burada bir kahve, çay falan içeceğiz. Bakalım neler yapıyormuş. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin abi.
Ne yapıyorsunuz böyle güzel güzel burada ya? Oo. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun burada şimdi?
Abi sıkma börek yapıyorum.
Oo, eline sağlık.
Biraz afiyet olsun abim.
Neyle yapıyorsun?
Abi patatesli, peynirli isteğe göre hepsinden yapıyorum.
Oo, menü genişmiş.
Evet. Odun her şeyini kendim hazırladım abi.
Kendin mi hazırlıyorsun her şeyini?
Odun ateşinde yapıyorum.
Köy yerinde böyle bunu öğrenmene gerek yok.
Evet.
Doğuştan öğreniyorsunuz değil mi?
Doğuştan işimiz bu abi zaten. Köy çocuğuyuz.
Evet. Kolay gelsin. Bak eline de yakışıyor ha. Ne güzel yapıyorsun bak.
Teşekkür ederim abi.
Peki bunda bir zararlı bir şey var mı bunun içinde?
Hiç yok abi, hiç yok.
Hiçbir katkı maddesi falan var mı?
Yok abim, sadece maya, tuz, aman un, tuz, su, maya falan hiç kullanmıyoruz.
Kullanmıyorsun.
Yok abi.
Gerek yok.
Gayet doğal ve şey.
Oo, çok güzel. Peki bugün sen bize neler tattıracaksın burada? Neyi tavsiye ediyorsun? Neler yiyelim?
Abi o ne isterseniz işte patates var, peynirli var, domatesli var.
Ben de peynirliye bayılırım yani. Orijinalde nasıl yapıyorsan peynirli bana öyle yap.
Tamam.
Şimdi burada da pişiriyorsun. Oh. Senin ismin neydi?
Ayşe abi.
Ayşe, sen nereden esti aklına burada böyle köy yerinde?
Abi bakıyorum insanlar daha çalışmaya falan gidiyorlar. Yiyecek bir şey lazım oluyor.
Evet.
Sıkma börek yapayım çayın yanında.
Böyle aklına geldi.
Abi biz köy insanıyız. Bilmeyiz öyle poğaçadır, simittir, hamburgerdir bilmeyiz abi biz.
Yani onlar zararlı şeyler.
Evet.
Yok yani burayı açmak aklına nasıl geldi diyorum ya. Nasıl?
Abi
Demedin mi ben kadın başımayım, kimse gelmez.
dedim abi çok zor zor başladım zaten çekinerek sordum.
Zaten bir kahve daha var. Sordun mu sağa sola? Sağa sola sordun mu? Bu fikrini sordun. Ne dediler?
Zor başladım zaten.
Yapma dediler değil mi? Olmaz dediler. Öyle diyenler...
Sen yaparsın dediler.
De öyle mi? Tam tersi.
Evet.
İyi iyi. Çünkü genelde bizim insanlara biz bir şey sorduğumuz zaman ne yapacağın kadın başına gelmezler değil mi?
Evet. Diyenler de oldu tabii. Diyenler de oldu. Hı hı.
O yüzden bir fikir aklına gelmişse, kafana da yatmışsa başlayacaksın. Başlamak.
Abi şöyle dön bir bak.
Evet.
Esnaf meydanda ne kadar esnaf varsa hepsi bayağı. Abi Değirmençay'ın kadınlar çok çalışkandır. Hepsi çalışıyoruz. Sabah 5'te gelip çalışıyoruz.
Erkekler ne yapıyor?
Erkekler de yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Yani kahvede oturmuyorlar değil mi akşama kadar?
Oturanlar da var.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben de sıkma içi hazırlıyorum.
İsim neydi?
Havvanı.
Sen benziyorsun, birbirinize benziyorsunuz.
Ablam.
Ablan mı? Hanginiz ablasınız?
Ben ablayım.
Sen ablasın. Aynı yaş gözüküyorsunuz vallahi.
<laughs> Aramızda bir yaş Abi şimdi 45 kişi bir grubum geliyor.
Şimdi geliyor.
Yoldalar, 10 dakikaya buradalar.
Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bu hazırlıklar onlara.
Kaç gram yaklaşık? Sen tartmıyorsun da yani.
Abi bilmiyorum, el ayarı.
Sen göz kararı yapıyorsun.
İşte köyde el ayarı sıkmalık yapıyorum, böreklik yapıyorum.
Göz ayarı.
Evet abi.
Sende böyle bir dert yok yani. Aman 10 gram eksik olsun da şu kadar para kazanayım.
Yok yok. Yok abim yok yok. El ne işimiz yok. Göz kararı yapıyorum ben her şeyi.
Bak.
Normal doğal peynir.
Yani kendi yaptığınız peyniri, keçi peyniri mi?
Evet kendim bastım evet.
Ya bulamazlar, bulamazlar.
Hakiki keçi peynirinden yapıyorum.
Sen Mersin'de şu peyniri bul, ne dersen de bulamazsın ki.
Peyniri de kendim yaptım abi.
Keçi peyniri yerine sana aromasını koymuşlar. Aslında peynir değil.
Abi nohuru falan karıştırıp koyuyorlar zaten.
Ya.
Burada her şey organik, doğal, kendi çabamızla, kendi yaptıklarımızla.
Senin gibi böyle kadın girişimcileri desteklemek lazım. Peki ev işlerini falan da nasıl yetiştiriyorsun? Hem burada çalışıyorsun, çoluk çocuk var mı?
Çoluk çocuklarım falan da var abi. Abi bura benim evim oldu artık.
Evet, iş yeri senin hem evin hem iş yeri.
Kahvaltım burada, yemeğim burada. Sabah 5'te geliyorum ezan okununca.
Evet.
Gelip açıyorum kahveyi.
Oh oh.
Merkezine yakın.
Bak domates. Sabahleyin toplamışlar domatesi bahçeden. Görüyor musun bak? Şu domatesi sen Mersin'de bulamazsın. Bak.
Dur yansın öyle bir şey.
Ev yapımı, her şey ev yapımı.
Burada bunların içinde zararlı bir şey var mı? Ketçap, mayonez.
Yok abi. Hayır, kesinlikle.
Ya salça kullanırsan ev salçası.
Bizim özellikle.
Tabii.
Aynen kendi yapımız.
Yağ dersen zeytinyağı, değil mi?
Aynen öyle.
Ketçapımızı da biber salçasını hazırlıyoruz.
Tabii kendin yapacağız ketçapı. Köy yerine ketçap mı olurmuş? Ya şu ekmeğin kokusu var ya, uzun zamandır ilk defa koku burnuma geliyor ha. Şu hamur kokusu, ekmek kokusu hiç gelmiyordu. Evet, şimdi burada da
Şimdi patates mi istiyorsun abi?
evet, bizim sıkmalar başlandı arkadaşlar. Ayşe'nin ablası sarıyor burada şimdi. İçini de kendisi hazırladı.
Bu var.
Ben bundan yiyeceğim, evet.
Sırtım ısındı ya.
Hanımların elinin değdiği şey nasıl güzel olur. Gerçekten öyle. Yakışıklı, yakışıklı. Manken, manken. Ya. Bu köyün keçisinin peyniri. Of of. Evet arkadaşlar, şimdi taze taze hemen yapıldı. Şimdi tadım zamanı. Kusura bakmayın, tadına bakmak zorundayım arkadaşlar. Bulamayanlar için kusura bakmayın. Şöyle. Harika bir şey. Bunu mutlaka tatmalısınız arkadaşlar. Mutlaka. Çok güzelmiş vallahi. Eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Harika ya. Nasıl abi?
Çok güzel. Saz ekmeği, SIKMA,
Odun ateşinde.
yörük sıkması. Çok güzel. Tavsiye ederim herkese. Gelin yiyin Türkiye'de sıkma yiyin.
Keçi peynirli. Mükemmel bir. Fiyatları sormayı unuttuk Ayşe Hanım. Şimdi diyelim ki buraya geldim.
Abi.
Bu güzel odun ateşinde doğal sıkma yemek için sıkmanın tanesi kaç para şimdi bugünkü fiyatıyla?
15 TL abi.
15 TL. Çay kaç para?
Evet. 4 lira abi.
Çok uygun ya, değil mi? Çok uygun.
Evet.
İyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın fiyatlar da çok uygun. Mersin'deki fiyatlara göre bayağı uygun. Burası köy ortamı.
Arkadaşlar şimdi köye büyük bir gezi grubu geldi. Buradan yer ayırtmışlar. Şimdi burada çay kahve içecekler. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Nasılsın abi? Daha önce köy muhtarlığı yapmış abimizle biraz sohbet edeceğiz. İsim neydi abi?
Ahmet Ballı.
Ahmet Ballı. Daha önce muhtarlık yaptınız.
3 dönem abi.
3 dönem.
80 ihtilalında 2009'dan 2019'a kadar gene muhtardım.
Şimdi
Benim yaptığım hizmetlerde sayayım yani.
say tabii ki.
Köye asfalt ilk önce ben getirdim. Köye içme suyunu ben getirdim. Köye kadrolu imamı ben getirdim. Köye bilmem yani Kur'an kursunu açtık bilmem. Çok görevler yaptık. Hizmetimiz saymayla yarım saatte bitmez yani hizmetim. Bizim bura yıl 12 ay geliri gelen meyvesi yetişen bir yerdir yani. Böyle bir iklime Türkiye genelinde hiçbir iklime sahip olunmaz burada. Yani her türlü şey yetişir yani. Her mevsim meyve yetişir yani. Öyle bir iklime sahibiz ki kenarlarımız dağlarla çevrili. Böyle bir açık sera deriz yani buna.
Evet. Peki köylünün genel ekonomik durumu nasıl? Herkesin bahçesi var mı? Sattığı bir şey var mı?
Var da şu ortamda para kazanma olayları yok yani. Şimdi şu anda masraf çok yani girdiler çok.
Aa, evet.
Yani gübresiymiş, ilacıymış, bilmem şuymuş. Masrafı çok olduğu için para kazanma olayı pek az ya.
Yani buraya.
Buralara çok var yani çok en az 9-10 tane de doktorumuz var gelip aşağıdan avukat doktor hep yer alıp burada.
Dışarıdan talep var. Evet, evet.
Böyle yerleşim hobi bahçesi yapan var yani.
Kahvaltı yapıyorlar. Kahve bayağı doldu. <laughs> 3 3 5 5 götürüyorlar. Siz ne amaçla geldiniz buraya?
Bura dağ yürüyüşüne geldi bunlar. Şu an evet, kahvaltı yaptık burada.
Öyle mi? Siz de bunlarla beraber geldiniz.
Biz kaptanız. Araç kaptanız.
Kaptansınız.
Evet.
Böyle turlar mı düzenliyorsunuz?
Evet, turlar yani devamlı gidiyoruz.
Evet.
Emine Hanım'ımız var işte şefleri.
Evet. Emine Hanım merhaba. Tesadüfen burada biz otururken siz geldiniz. Bir iki soru sormak istiyorum size. Burada Bozcaada Spor yazıyor.
Damadımın formasını hep giydiğim için damadım kaleci bu arada.
Ha, öyle mi? Siz ne tür bir etkinlik içerisindesiniz burada?
Trekking içerisindeyiz. Trekik yapıyoruz biz dağlarda her hafta. Özellikle Mersin bölgesine daha çok geliyoruz.
Asıl neredesiniz?
Adanalıyız biz. Allah'ın adamıyız aslında.
Adana'dasınız.
Manavsi Yaylası'na gidiyoruz. Burada kahvaltı yerimiz burası.
Evet, az ileride.
Arkadaşları tanıyoruz sağ olsunlar.
Evet.
Bizi ağırlıyorlar.
Çok güzel sıkmalar, çaylar, odun ateşinde, doğal ortamda.
Evet, sıkmaları, çayları.
Siz de zaten doğa sever birisiniz.
Evet, 6 yıldır öyleyiz.
Peki nasıl size katılmak isteyenler olursa nasıl bulacaklar sizi? Nasıl oluyor?
Instagram sayfamız, Facebook sayfamız var.
Söyler misiniz burada?
Çayda Turizm, biz bize VIP.
Evet. Nasıl oluyor katılım?
Genelde işte turizm şirketimiz Adana'da. WhatsApp üzerinden çalışıyoruz. Arıyorlar beni.
Hı hı. Evet.
Numaralarım var orada.
Evet.
Kaydediyoruz. Arkadaşlar WhatsApp grup kuruyoruz. Oradan yönetiyoruz. Şu an 40 kişiyiz.
Çok güzel bir etkinlik.
Evet. Her hafta böyleyiz biz.
Çok güzel bir etkinlik. Evet. Ya, evet. Bir mesaj vermek istiyor musunuz? Yani bu yaptığınız işlerle doğal olarak mı?
Bütün herkesin genç kalabilmesi için şöyle
Evet, bakın yani zaten gençsiniz de yani.
Yok, 50'yi devirdim.
Yok canım, hiç benzemiyor.
<laughs> Vallahi devirdim ben de.
<laughs>
Yalan yok.
Evet.
Herkesi doğaya bekliyoruz.
Evet. Görkem ateşi kayıyorsun bakıyorum da. Devam. Oo, çaylara bak.
Yok, tavşanı kanı yok.
<laughs> Evet. Normal kendi çay rengi olsun. Siz ekip başıymışsınız.
Evet.
Biraz önce Emine Hanım'la konuştum da. Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir organizasyon bu?
Doğayı geziyoruz.
Doğayı geziyorsunuz.
Yeni yerler keşfediyoruz. Daha önce geldik buraya gezdik.
Evet. Siz Mersin'de kalmıyorsunuz değil mi?
Adana'dan geliyoruz.
Adana'dan geliyorsunuz.
Adana'dan geliyoruz. Şimdi Manavsi Yaylası'na çıkacağız.
Çok iyi. Peki herkes katılabiliyor mu?
Tabii ki. 7'den 70'e herkese.
Nasıl? Şartları ne bunun?
Şartımız yok.
Yok.
Tabii ki.
Kaydolacak.
Tabii sistemi bozmadığı sürece peki uyu.
Neylerle, taşımacılık neylerle oluyor? Ulaşım.
Ulaşım minibüslerle.
Minibüslerle oluyor. Sonra yürüyor musunuz?
Tabii. Şimdi bizi yukarıda Manavsi Yaylası'na bırakacağız arkadaşları.
Evet.
Çukurkeşli'ye ineceğiz. 12 kilometre doğa yürüyüşü.
13 kilometre yürünecek grup halinde.
Tabii. Tabii.
Çok güzelmiş.
Evet. Sizi de bekleriz.
Oldu. <laughs> Tamam, ben de katılırım. <laughs> Böyle yollarda da piknik yapıyorsunuz.
Aynen.
Evet.
İşte gittiğimiz yerde destek oluyoruz.
Çok güzel bir ortam. Oldu, size tadını çıkarın diyorum. <laughs> Afiyet olsun. Buralar nasıl?
Çok güzel.
Bu etkinlikten dolayı nasıl, memnun musunuz?
Memnunuz, biz her zaman geziyoruz.
Ne gibi faydalar oluyor?
Değişik yerleri görüyoruz. Farklı yerleri keşfediyoruz biz de onların sayesinde.
Evet. Evet.
Güzel zaman geçiriyoruz, evet.
Çok iyi.
Güzel zaman geçiriyoruz.
Çok iyi. Tavsiye ediyor musunuz?
Elbette ki mutlaka.
Çok memnunsunuz.
Memnunuz ki zaten her hafta hemen hemen değişik yerler.
Her hafta mı düzenliyor?
Tabii her hafta çıkıyoruz. Biz bize VIP grubu bu.
Evet.
Zaten arkadaşlarımız da hemen hemen aynı gruptan insanlar. Alıştık yani.
Güzel bir arkadaşlık ortamı da oluyor.
Birlikte yemek yiyoruz, birlikte kahvaltı yapıyoruz, mangal yapıyoruz. Yürüyüşlerden sonra. Yani olmayanlar da sonra katılanlar da bize kaynaşıyorlar.
Masada da bir kuş sütü eksik bakıyorum da.
O da var.
Oo. <laughs> Yok, teşekkür ederim.
Aslan sütü var abi, olmaz mı?
<laughs> O da mı var? <laughs> Açık hava olunca. <laughs> İnsanlar biraz yalnızlaşmış durumda.
Kesinlikle. Yani bir nevi insana iyi gelen yerlerden. Hele hele o pandemiden sonra insanlar hep kabuğuna çekildi. Zorla insanlar eve tıkıldı yani mecburiyetten.
Evet.
Yani bu şeyler insanları daha çok sosyalleştiriyor, daha çok bir araya getiriyor.
Evet. Oldu, size iyi eğlenceler diliyorum. Siz de mi bu gruptasınız?
Evet tabii ki.
Nereden geliyorsunuz?
Adana'dan.
Adana'dan. Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz, bu gezme işlerini?
Vallahi bayağı oldu yani.
Katıldınız?
Bir şöyle 15 sene olmuştur sanırım.
Bayağı. 15 sene oldu.
15 senedir değişik gruplara yani birçok yerleri gördük, evet.
15 yıldır nereleri nereleri gördünüz acaba, değil mi? Evet.
Görmediğimiz yerleri gördük. Yani gerçekten arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz.
Evet.
Yani güzel.
Katılsınlar diyorsun yani. Evde kös kös oturmasınlar, dizi izlemesinler.
Katılsınlar. Tabii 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 yani.
Ben bakıyorum benim çevremde kadınlar oturmuşlar dizi izliyorlar. Sonra da şuram ağrıyor, buram ağrıyor diyorlar.
Ben hiç izlemem ki.
Evet.
Televizyonu hiç izlemem kolay kolay.
Var mı ağrısızı gezerken?
Yok, hayır.
Olmaz. Niye olsun? Değil mi?
Varsa da unutuluyor yani.
<laughs> Yani evet.
Vallahi stres atıyoruz yani.
Benim çevremde akrabalarım var Mersin'de.
Motive oluyor.
Yok diyorlar nem var, şu var, bu var. Evden çıkmıyorlar ki.
Ay, evden çıkılmaz mı ya?
Evet.
Sürekli evde oturulmaz ki yani.
Yani.
İnsan bunalıma girer, depresyona girer yani.
Evet. Vallahi çok iyi şey yapıyorsunuz.
Yani vallahi.
İsim neydi?
Sevim Karakaya.
Sevim Hanım, çok güzel işler yapıyorsunuz. Devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bu arada ben Kore'ye de gidiyorum. Türk Sanat Müziği.
Koroda öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Etkinliklerim çok. Boş durmam. Boş durmak yok.
Çok iyi, çok iyi.
Gerçi
Ortam olsaydı biz küçük bir şey söyletirdik. <laughs> Rica ederiz.